Birisi tır almaya gelecekse İbrahim'le gelmesi lazım. Abi adam tüm analizleri yapıyor. Nasıl üst yatak? Şöyle bir yat bakalım. <laughs> A'dan Z'ye öyle titiz ki helal olsun vallahi billahi ya. Rahat mı? Dönebiliyor musun?
Rahat, bu çok geniş.
Çok geniş değil mi? Gerçekten geniş, evet. İlk defa bir araba içine sindi yani. Şimdi Volvo'da da tam belirsizdin. Ama birçok sıkıntısı çıktı ya. Motor üflemesi vesairesi vardı. O yüzden vazgeçtik. Şimdi Scania R beş yüze döndük. Bu aracın da model iki bin on dokuz, dokuz yüz bin kilometrede. Ama gerçekten hiç yıpranmamış. Nerede hani?
Açılıyor, açılmıyor mu orası ya?
Açılır ya. Onlar da tam köşeye koymuş ya.
Abi açılıyormuş da aynen.
Bu ne ki?
Baksana hiçbir şey gelmiyor ya.
Oğlum bu şey değil ki ya.
Ne?
Ha bu su, su, şey mi koymak?
Abi motor ya işte. Motor ya.
Allah Allah.
Motor ya.
Çok soğuk ama baksana.
Tabii bunu.
Koy elini.
Olsun abi. Karşına çalışıyor.
Soğuklukla bir şey değil. Önemli olan üf, şey yapması,
Üflemez işte.
Hayır hayır.
üflemesi.
Önemli üflemez.
So tamam da soğukken üflemez ki zaten.
Abi nasıl üflüyor bakmıyor Volvo'ya. Bak hava filtresinden.
Alakası yok canım. Çalıştırdıktan sonra üfleme yapıyor motorda orada şeyde.
Aynen. Hava filtresinden de yağ atıyormuş.
Hava filtresi.
Evet. Kaçtık geldik buraya ondan sonra.
Onda da bir de hava filtresinden yağ atıyordu Volvo'da. Bu nasıl bir şey ya? Bunun kapağı bu mu abi?
Bakalım. Abi içine katma, sokma içine. Ha şöyle kalacak, kapağı da kapatacağız işte kapağı.
He tamam. Kapat kapağını.
Bak bak bence bunu al arabayı. Oraya bak. Heh, ondan sonra.
<laughs>
Doğru. <laughs>
İçine kaçırırsan.
Aynen aman ha.
Hai că asta cred că este ok. A simțit ok. Hai să putem să facem o tură. Bir tur yapalım İbrahim, her şey tamamsa. Bir tur yapalım abi. Kapağını da kapat. Ya var ya. Bununla araç almaya İbo ile gideceksin ya. A'dan Z'ye öyle tırnağı, tırnağından tut saçına kadar bakıyor.
Abi ben sadece inceliyorum. Anladığımdan değil. Ben sadece inceliyorum bakıyorum yani.
Ya tamam zaten abi, buna bakıyorsun zaten yani kaç tane şeye bakabileceksin ki?
Yoksa ben tamirci değilim hani anlamam tamirinden.
Ya tamirinden değil zaten ama sonuçta az çok göz kararıyla bakıyorsun. Zaten burada da girecek zaten teste, orada da şeylerini gösterecek. Hai că mergem noi întâi, să mergem la mijloc. Geliyor mu? Bir tur yapalım şimdi.
El nu merge.
Yanına merce? Okey. Harbiden çok genişmiş ya. Oh. Hop. Şöyle sunrooflu daha güzel. Ne, ne oldu bu?
Havası çalışıyor mu ona bakıyorum koltuğun.
Aha, tu, ai pus centura.
Am pus, am pus.
Da.
Abi her şeye bakacaksın tabii.
Asta o les de ceva dacă fac lista.
Türkçe'ye de çevirdik dilini.
Halo?
Dur, diferansiyel kilidi diyor.
Cześć, cześć Mateusz.
Ha dur değil.
Wiesz co, no dzwonię, e, ale nie odbiera, ale ja
Parkta ya.
Klimayı açalım.
wiem, co oni wyjechali jeszcze wtedy, bo nawet napisali, co dojechali do Mołdawii.
Dokunmatik mi Kazım?
Dokunmatik bir de.
Vallahi.
Full ya, değil mi?
Tak,
Koltuk soğutma var mı?
Vallahi var,
Bir açsana.
tak, tak.
koltuk soğutma ısıtma var.
Zaraz nawet mogę tobie wysłać.
Baksana full.
Wydaje się, co gdzieś jest, bo czekali na tą odprawę. Póki nie było odprawy, my nie puścili
Şey nasıl? Baktın mı?
Var var, buzdolabı var.
ich.
Bir açsana.
Burada kuru yük, burası buzdolabı.
A wiesz co, to nawet Mateusz pojechał wtedy i zrobił im.
Bu yatak uzuyor. Böyle uzuyor, geri geliyor yatak.
Nasıl yani?
Tabi buradan uzuyor yatak.
Ortası mı sadece uzuyor?
Wiesz co, jak oni
Hayır, her
Bir, bir göster.
odezwią się, to
tarafı, her tarafı.
Bir göster, göster abi.
ja jeszcze do ciebie zadzwonię, ale nie odbierają.
E, bunları ama bunları ileri alman lazım koltukların, değil mi?
Już w pracy są. Mhm.
Ya böyle de olur. Ayarlıyorsun işte.
To ja jeszcze spróbuję ich, wiesz, ale
E tamam ama arkaya gidiyor mu peki?
Gidiyor.
jakby coś, to, to daj mi znać, co tam <laughs> jest.
Hmm. Anladım. Abi yok yok ya.
Okej, dziękuję.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sadece oradaki şeyi değiştirecek. Çevirirken geçiş yapmıyor.
Evet. Şu klima çok ses çıkarıyor, sesi duyamıyoruz motor.
Sen de hep sıfır yanaşıyorsun var ya, kadın korkudan ölüyor ha. Dün kalbini malbini tuttu çarpacaksın diye.
O alıştı artık ya.
He, baksana kemerini falan taktırdın yani. E, ötüyor mu bunlar da kemerde takmayınca?
Vallahi ötüyor herhalde, bilmiyorum.
Hı hı.
Ses falan nasıl dinleyelim? Vites geçişleri.
Dinle abi.
Kazım dışarı çıkabiliyor muyum şu sorsan?
Dışarı çıkmıyor abi. Bu sadece burada gezebiliyorsun.
Sigortası yoktur da. Ondandır herhalde.
Sigortası yoktur ondan. Diğer taraftan da dönebilirdin aslında.
Retardere mi bakacaktın?
Retardara bakamayız. Düşük hızlarda çalışmaz da.
İşte dışarı çıkıp retardere mi bakacaktın?
Ya her şeyine vites on ikiye kadar açacaktım mesela.
Hı. Ya zaten epey bir büyük ama işte sigortaları vesairesi yok, plakası yok, bir şey yok.
Alo, bună ziua, Eugeniu, Tatiana vă deranjează. Știți ce? E, am o întrebare, pentru că la mine de la contabilitate mi-a trimis că acum că nu îi se întoarce T V A-ul pentru că nu, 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 nu-i arată că ați trecut la graniță și ați, ați făcut declarația.
Vuruyor diyor ya, yoldan da vuruyor bak.
Ya tabii canım, parket abi, asfalt değil.
Pe documente totul ce... Da.
Arabada da vurur bu yani.
Ok, ok, vă mulțumesc foarte mult pentru că au nevoie.
Tabii.
Știți că le arată... Uh-huh. Bine, bine.
Kazım.
Vă mulțumesc.
He.
Klimada bir şey var bak, gelip gidiyor.
Bine, la revedere.
Ne o?
Klima gelip gidiyor diyorum ya.
Ha, ekranı mı?
Baksana.
Ia uitați la ekranul aer condiționer merge și vine înapoi, nu știu. Ekranını merge.
Trebuie ei să verifice acolo.
Tamam, listeye yaz abi onu.
Hala park, park kliması da çalışsın.
onu.
E, foto.
Bak çalışmıyor bak foto.
Nu, nu, foto mi.
Foto, fotoğrafı yapsın.
Okey, foto mu? Ver ben çekivereyim. Video, foto.
Foto, foto.
Tamam yeter. O ona gönderecek zaten. Ya böyle küçük şeyleri zaten bak gidiyor geliyor, görüyor musun?
Yazdırırız onu.
Ekranı vine și merge înapoi, da.
Ha, gelip gidiyor. Şöyle. Ee, şöyle.
Trebuie să verifice.
Da, da, da. Cred că ori nu vine electric sau nu știu.
Eu...
Sıra çamurluktan
Da, da, trebuie să pui...
De la cablo, cred.
Știi ce? Poate să fie că ceva cu electrica, trebuie să electricul să, să vadă, nu?
Hı hı, bu
Acolo nu e problemă, cum v-am spus.
Tamam, tüm analizlerine baksın, her şeyine baksın. Eksik olan, eksik olmayan her şeyine ona göre kontrol edeceğiz. Yaptıracağız diyor.
rötardar devreye giriyor da hız düşük olduğunu ya.
Abi yirminin altında ya.
Tabii tabii. Bak direksiyonu falan iyi ya.
Bas abi şöyle bir.
Manuel de kullanalım.
Tam manuel al o zaman.
Aynen. Anormal bir ses yok yani. Baksana.
Yok abi yok, sesi çok iyi ya. Çok yumuşak geliyor, güzel geliyor.
Bunu da rezerveye alalım şöyle. Kazım.
Tamam.
İçine sindi mi yani bu?
E güzel. Ama baktıracağız, kontrol ettireceğiz, servise götüreceğiz.
Tamam, bunlar gönderdi.
Her şeyine bakılacak.
Tamam, şimdi senin içinde kalan, kafanda kalanları söyle.
Ama şu anda yok. Ben söyleyeceğim, liste yapacağım. Vereceğim ne eksikse. Tekrar bir bakacağım her tarafına.
Aynen. Aynen. Eu zice că o să să uite de tot și o să face lista și punem rezervarea asta, te rog.
Mhm.
Să facem rezervare.
Ok.
Lastiklerinde herhangi bir şey yok değil mi? Ekstra maliyeti.
Yok. Lastikleri güzel yeni.
Kaplama vesairedir bilmem nedir.
Yok, kaplama değil. Düzgün lastikleri güzel.
Geçişleri falan çok güzel, yumuşak ya.
Dacă le rezervare, putem să-l lăsăm acolo.
Rezervasyon yapacaksan dön, o yok üst tarafa bırakacağız. Bu
Ori acolo undeva în față, unde este loc. Nu știu, ca să nu-l mai bagi acolo.
tekrardan aldığın yere koyma. Rezervasyon olduğu için ayır, ayırıyorlar arabaları.
Știți ce am în vedere? Ca să nu-l mai pui acolo.
Hı hı.
Neredeymiş Kazım bu rezerve?
Unde pune? Unde să pune?
Mai, mai sus.
Bir gel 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 gel.
Aici, în rândul acesta, undeva în capăt.
Rândul acesta.
Da.
Tamam, buraya gir abi sen. Burada buraya gir. Ayça.
Tamam, gireceğim gireceğim buraya gireceğim, tamam.
Așa, da.
Hı. Orada bir yerde bir yere koy. Asta este tot vândut.
Dacă totul, totul până în capăt este până.
Bunların hepsinin tamamı komple satılmış. Genelde hep iş makineleri ya. Vinçler bilmem neler. Bu Scania'nın yanına koy ya. Şu kırmızı.
E, mai încolo care loc unde mai...
Ha, daha ileri koy diyor.
Nereye diyor?
Daha ileri koy.
Bu Scania'nın yanına mı? Daha mı ileri?
Este mai bine aici?
Nu, aici.
Buraya koy. Be. Ha, yok.
Dolu.
A, nu, nu. Ok, mergem până în capăt și de ceva îl las acolo undeva.
Tamam, yok, en ileriye kadar git. Onda orada bir yere koyalım diyor.
Şu Mercedes'in yanına koyalım mı?
Ha, perfect.
Uitați-vă aici este.
Buraya koy abi. Abi ne kadar büyük bir yer ya. Este foarte mare aici. Este foarte foarte mare. E, mai merge la spate? Mai merge acolo?
Mai merge.
Daha var arka tarafına doğru dolu.
Okey, gata. Finito. İki güne çözdük, her şeyi hallettik. În două zile a terminat.
Lăs aici că a să, să fac lista, nu?
Da, ce, ce ai lăsat? E, Pixul?
Nu, ca să vin cu lista și să...
Hı hı, okey, okey, okey.
Şimdi Kazım ben liste yapacağım. Resimlerini çekeyim.
Hı hı.
Bak şimdi de çalışmaya başladı bak, no problem.
Acum e merge când oprește și când merge la acolo, ecranul arată acolo la...
Ha. Bazen çalışıyor bazen çalışmıyor da. Ha. Park kliması bakılması lazım, çalışmıyor. Park kliması.
E...
Bir tane daha fotoğraf yap abi. Çalışırken de çalışmarken. Acum e merge, dar când mergi, cred că acolo kablo face scurt.
Tamam.
Ele, orada herhalde bir temassızlık yaşanıyor.
Galiba.
Tamamdır, sen listeni yapalım.
Ben listemi yaparım.
Tekrardan detaylı bir analiz.
Resimlerini çekerim. Şu şey kapanıyor mu? Bir bak bakayım.
Kapanıyor tabii canım. Ben açtım bunu zaten.
Güneş gelsin ya.
Uitați-vă, aprindeți luminile toate și vă uitați.
Tamam bırak. Bırak tamam tamam.
E, să vedem dacă lucrează climatizația, ok?
Tüm ışıklara bak abi. Tüm ışıkları siz.
Ee, oo, tavan
Camlara bak.
E,
lambası da varmış lan.
E var ya, görmüyor musun kocaman?
Tamam tamam. Hayır bu değil, dışarıdan dışarıdan.
Ha, üstteki şeyleri mi?
Ee, üsttekilerden de var.
e, să vadă dacă e,
Tamam çalışıyor güzel.
Ha, onların da ayarlaması ekstradan var. Tavan lambalarını.
Tabii. Ha, onu diyorum işte.
Normalde şey olur değil mi?
Yanıyor yanmıyor tabii tabii.
Yani yanmıyor. Bunda kaç tane opsiyon var?
Aynalara bakalım bak, bunların hepsi ayna bak. Komple ayna. Bütün aynaların elektriği var.
Anladım.
Peron aynaları falan.
Okey.
aici dacă lucrează, lucrează, yes?
Okey biz kontrol edelim.
Evet, şey, camları, cam sillere bak abi.
Ok.
Bu
E,
Si, si, suyu,
çalışmıyor.
Chiro, e, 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 e,
suyuna bak.
Biraz önce çalışmıyordu.
Direksiyon.
lucrează bine?
E, direksiyon nasıl abi? Volanı?
Volanul?
Nasıl? E, direksiyon nasıl?
İyi. Sorun yok. Direksiyon
Ok?
No problem da.
okey okey.
Ok.
Okey.
E, e, lucile acolo? Ok?
Ona ben bir bakayım dur.
E, oh. Să se uită acolo ca să-mi spui și să vedem.
Da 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 da. Onu ben açtım ya.
Ok. Lu- e, luminile, luminile. Amândouă dacă lucrează.
Şöyle yapınca gidiyor.
Ok.
Tıklatman lazım onu ya. Ha.
Ha tamam bak kapandı şimdi. Allah Allah.
E, kapalıydı benim açtığımda.
Tamam. Buna bir göstersin şimdi.
Climatizația văd că lucrează bine.
Dur sunroof çalışıyor mu bakalım mı nerede ki?
E, luminile, luminile spuneți.
Son. Işıkları aç abi. Yukarının ışıklarını.
Ok. E, merg afară să vedem dacă... Ok?
Tabii seyredelim.
E, dışarıya gideceğim, bakacağım, far kontrolünü yapacağım diyor.
Tamam gel bakalım belki.
Neyse bakalım, bu şekilde devam ediyor.
Otomatik.
Eksikler ne abi şimdi?
Abi burada ses ses geliyor. Gelsin dur şeyle baksın.
Nerede ses geliyor?
Çamurluğu gösterelim mi o da? Ses geliyor diye ha.
Ya onu monte ederler ya. Buna ne yapıyorlar? Yapıştırıcı mı koyuyorlar abi? Bu sallanıyor, tam oturmadı.
Vallahi bilmiyorum, bir titreme var. He aynen.
Doamna Tatiana, și aici facem.
İyi neyse dursun ya, ne edersin ya. O kadar uğraştırmayın boş.
Ya yok ya, yapsınlar ya.
Ses çıkar.
Yapsınlar yapsınlar.
E yapsınlar o zaman.
Küçük küçük şeyleri. Și asta aici mișcă. Să știți.
Mhm. Mhm.
Trebuie să...
Tatiana bak böyle vuruyor.
Ok. Ok, ok.
Da, da, da. Nu aude cum trebuie. Face urât. Vraj... Vrajal. <laughs>
İstersen video çek. Bak. Bak.
Evet. Allah'ın izniyle İbrahim kardeşimize de Scania iki bin on dokuz R beş yüz hayırlı uğurlu olsun. Yani dünden beri o kadar çok araca baktık ki kendisiyle. Tam beğendiği araçların hepsi satılmıştı vesaireydi.
Ok.
Bugün bu rezervasyonluydu. Sonrasında leasingi, alıcının leasingi çıkmadığı için şeyini kaldırmışlar. Ee,
Tatiana rezerve olsana.
rezerva yaptılar abi, buraya koyduk ya.
Reservation? Ok, moment.
Okey.
Tamam abi, rezervasyonu yaptılar çünkü buraya getiriyor tüm araçların hepsi satılık oluyor.
Tamam. İyi iş yaptılar da tamam.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
İyi inşallah.
Allah Allah kazasız belasız uzun uzun yollar nasip etsin.
İnşallah yaptırsın. İnşallah hayırlı olur. Amin. İnşallah herkese.
İnşallah bunların sıfırlarını da almak nasip etsin sana.
İnşallah amin.
Gerçekten mutluluk verici ya. Benim açımdan da mutluluk verici. O kadar ben de geldim ta Romanya'dan, Bükreş'ten. Bu mutluluğu görmek için yani. E, yani dünden beri içimize sinen senin hiçbir şey olmadıydı zaten, öyle değil mi?
Aa, dünden beri de uğraşıyoruz.
Şöyle çekeyim.
Aynen aynen.
Yani senin için içine sinen hiçbir şey olmamıştı. En azından bu içine sindi değil mi?
Aynen güzel. Bu ev ufak tefek eksiklikler de yapılsın. İyi yani.
Aa, şey de çok geniş ya. Hani içi çok geniş ama bunların eski kasalarının mı içleri dar abi?
Evet içi çok geniş. Yüksek kabin yani. Vallahi bilmiyorum güzel ya. Tamam R, R şeysi, R kasası alçak, S'ler yüksek ama bu da geniş ya.
Aynen bu şimdi aynen öyle.
Ne yapacağız yani?
Bu mi?
T kabinle hemen hemen aynı. Bak en uzun T kabin olur mesela normalde. Neredeyse aynı gibi.
Aynen aynen T kabine baksana yanındaki Renault'a.
Evet.
Aynı ya.
Yani aynı gibi bak yüksek yani.
Bakar mısın? Aynı gibi değil zaten, aynı.
Evet.
Bunun gövdeden biraz böyle uzunlamasına dik durduğu için Renault'da daha böyle uzun gözüküyor.
Hatta
Orada biraz bunun bir çıkıntısı var ya. O da biraz tam düz. O yüzden sanırım yani. O diğer Scania kaç? O da S beş yüz.
Kazım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu S beş yüz mü?
He?
Bu S beş yüz ya la.
Bak şimdi bu S beş yüz kabine bak yüksek. Bak bu da yüksek, sadece R yazıyor. Aslında bu S beş yüz. Tabii. E baksana şimdi bak bu S beş yüz yüksek kabin.
Nasıl S beş yüz abi?
Bu R beş yüz ama ikisi de aynı değil mi şimdi bak. Panjura bak kaç tane.
Aynen ha, yani hepsi ikisi de aynı gözüküyor. Panjura bak iki dört. iki dört.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Bir aralarındaki farkın neresi?
Ya da yanlış mı görüyoruz bilmiyorum. Neyse ya. Aynı baksana o S beş yüz yüksek kabin yük tavanı aynı değil mi?
Aynı gözüküyor.
Yazılarım yanlış aslında bilmiyorum.
S ile R'in arasındaki fiyat farkı ne abi?
<laughs> Abi biri yüksek kabin, biri alçak kabin. Ama
Ama nasıl abi? Kabinler aynı.
bilmiyorum aynı ya. Bilmiyorum bunu yüksek kabin yapmış.
Bilen arkadaşlar varsa, bilen arkadaşlar varsa söylesin ya.
Ya da biz mi göremedik bilmiyoruz.
Bilen arkadaşlar varsa söylesinler, aydınlatsınlar ya. Ya abi vallahi tıpkısının aynısı. Değişen hiçbir şey yok.
Evet.
Ama bilmiyorum, belki bunun ekstra önde de aynısı.
Ya şuna bakalım bir aynı mı? Ama bizde motor hörgücü var ya.
He?
Bizimki R kabindir. Motor hörgücü var yani. Ama geniş yani. Yüksek.
Ya abi daha ne istiyorsun daha ne o bundan iyisi zaten otel odası gibi bir şey oluyor herhalde.
Daha ne istiyorsun? Aynen öyle. Ha bu S bak bizimki R doğru yani. Ama bizimki de geniş.
Tamam, neresinden anladın?
Bak benimkinde koltuk soğutma var, bak bunda yok mesela. Benimki tam dolu. Sadece deri koltuğu yok. Bak bakalım aynı mı?
Genişliği derken aynı ya. Bunun sunroofu da yok abi. Bunun sunroofu da yok baksana.
Evet, sunroofu yok. Boş paket. Bak koltuk soğutması yok.
Koltukları sadece aynı gözüküyor. Koltuk soğutması yok.
Plate'i bir bakalım bir Kazım inip kalkıyor mu? Plate hiç kontrol etmedik ya. Plate önemli ya.
Tamam git bakalım.
Gel bir bakalım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım diğer. Şimdi plate'ine bakacağız.
Unde e camionul?
Sonrasında da
Aceasta e vândută la România, trei camioane. Dar știți cât costă?
Cât costa?
cincizeci și nouă de mii.
De care?
Acela.
Da, de,
Din două mii douăzeci și doi.
la D A F?
La Scania.
Da, dar asta este, una arată S, una este A, R și tot arată la fel. Am gândit că este tot și ea aceste R, S, scuzăm.
Nu, nu.
Cât a vândut asta? două mii douăzeci și doi.
două mii douăzeci și doi, cincizeci și nouă de mii.
Ee,
trei, trei au luat, un client a luat trei, Scania și un D A F.
hı hı. Ha, bir tane müşteri varmış Romanya'dan. Ee, Cât ai zis prețul?
cincizeci și nouă.
elli dokuz bin euro. iki bin yirmi iki model almış. Bir tane, iki tane Scania, bir tane de D A F almış. elli dokuz bin euroya.
Nici nu erau puse în anunț, le-au luat așa. Nu erau puse în anunț.
Ha, siteye falan hiç korunmadan direkt almışlar. kırk kilometre. Cred că patru sute.
E, cinci sute patruzeci.
Yani beş yüz kırk bin kilometrede. Ama dar nu este atâta prea, este foarte multe diferență între ele. Este două mii optsprezece, am înțeles, dar e tot seamănă la fel.
Seamănă, de atât e, camionul e ok, e frumos la ăștia preț.
Da, da, e frumoasă. Da, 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 da. Bu yirmi dokuz bin dokuz yüze söylediler. Şimdi pazarlıkta yapacağız. İndirebildiğimiz kadar. Ama buna da elli dokuz bin. Arada fiyat farkı çok fazla. Kasalar aynı, bilmiyorum. Hani bir değişikliği var mı? Zaten bunda İbrahim'in aldığında park soğutma.
Uitați-vă în poză ce frumos arată.
Da, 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 chiar arată foarte frumos. Yani park soğutması, ondan sonra koltuk soğutması, birçok şeyi, sunroof'u diğer araca göre yani ekstra paketi var.
Spuneți-i așa, că cum intră ceva, nici nu le punem în anunț și direct la dumneavoastră vorbim și
Hı. Hı. Evet. İlgilenen varsa zaten bu videolarda da e, bana direkt olarak mesaj atabilir. Çünkü biz burada şimdi bir sürekli müşterileri getirdiğimiz için kendileriyle de bir anlaşma yaptık.
Ya S D arası başka bir bize.
Eğer araca ihtiyacınız varsa bana direkt olarak yazabilirsiniz.
Lastiği.
Çünkü buranın sitesinde siteye koymadan aslında birçok araç halihazırda olan müşterilerine direkt olarak gidiyor. Yani daha arabayı, örnek veriyorum, Almanya'dan, İspanya'dan ya da Fransa'dan getireceklerse daha aracı alır almaz halihazırdaki müşterilerine gönderiyorlar direkt. Onlarda da sürekli bana bilgisini verecek. Hangi araç var, hangisi iyi. Böyle şeylerde de zaten gerçekten temiz olan araçlar. Hani galericilerde de öyledir ya, hani araba daha ilana konulmadan gider satılır, iyi temiz güzel araçlar. Onda da bana bilgi verecek. İlerleyen zamanda da zaten müşterilerim için de onu kullanacağım. Yani önceden bilgisini vereceğim. Hangi kriterlerde iki bin on sekiz iki bin on dokuzda mı mesela, ben bunun bilgisini vereceğim. Ona göre uygunluk, yani uygun bir fiyatta versinler. Herhalde o, o firmanın da zaten işine geliyor. Çünkü direkt olarak e, rezervasyonunu yapıyorlar. Daha araç gelir gelmez satıyorlar hiç beklemeden. Onların işine de geliyor yani. Bakalım nasıl olacak.
Bunlardan da ben para iadesi bekliyorum.
Evet, şimdi İbrahim'e hayırlı uğurlu olsun diyelim. Taner abi de burada. Onun da D A F'ın yanına da gideceğiz. Allah kaza bela vermesin kendisine.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Taner abi, senin düşüncelerini alalım.
Hayırlı olsun dedim ben zaten. İnşallah kazası belası karşılar.
Sağ ol. İnşallah abi, inşallah ya.
O şekilde. Haydi bakalım, şimdi şeyleri verdik, kaporalarını verdik. Faturaları kesildi. Ödemelerini yapacağız. Zaten gerekli olan değişimleri, İbrahim'in eksik gördüğü şeyleri söyledik. Serviste yapılacak araç için. Yani nasıl olması gerekiyorsa o şekilde verecekler. Fatura kestiler, ödemesini yaptıktan sonra aracı çıkartacaklar. Sonrasında inşallah bu hafta içerisinde de Romanya'da olursunuz. Ondan sonra plaka değişim işlerine başlayacağız zaten.